Diyor bak hala. Kanka sen nerenin malısın ya? Hala konuşamıyor bak hala. Hala chatleşiyor adam bizle. Şu tipe bak amına koyayım. Tipini ırzını sikeyim ya.
Bana bak bana.
Şu tipe bak.
Bana bak orospunun dölü. Twinkie Winky. Bir daha o mel aldığını görürsem o parmaklarını kerpetenle teker teker evine gelip kopartmayanın Hamutcan olmasın lan adı. Yarrağın oğlu evine 40 kişi gönderirim 40 kişi. Bana bak bana. Sik kafası seni. Bu sesten ya siktir olup gidersin ya da beni sike sike sabaha kadar dinlersin, tamam mı? Beni dinle bak orospu çocuğu, orospu çocuğu. Bir daha bot lane'e geçip o farmlara vurduğunu, killere kase attığını görürsem o babanın işini bulur işten attırır ananı sikerim. Eve gelene kadar siker kaçarım.
Savaş atıyorum sürekli.
O emoji ne ananı satayım. O emoji ne oğlum? Yarcan yedi.
Beyler.
Ayberk script misin be oğlum? Ayberk!
Kaç kaç kaç. At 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 at. Tak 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 tak.
Bu ne lan? Allah Allah kanka. Gel buraya.
Yiğit bak bak.
Nerelerde geziyor bu
At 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 at.
O adam sana bir hareket yapar, ağzını yüzünü siker kanka.
Yine ama iyi dayandın lan. Ben bayağıdır oynamıyordum ama. İyi dayandın.
Sen kimsin?
Niye kendi base'ine gitti? Ben bizim base'e gönderdim, adam kendi base'ine gitti. Kanka köylüler geri geliyor.
Bay bay kanka. Nasıl
Dur damına koyayım dur. <laughs> Kır bir yere. Kır bir yere kır amına koydum seni. Geçer geçer <laughs> gerizekalı. Allah'ını seven tren durdurur Spider-Man. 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 Ananı sikeyim köye geri geldim. İndim şimdi ya. Allah rızası için şu oyunu durdursun ya. Bak kimde geri geliyor, bir yere çarptı yine. <laughs> Spider-Man gönderdi galiba ya da Allah olabilir.